Herkese merhaba. Bugün kök çakra hakkında bilgiler aktarmak istedim size. Vücudumuzda temel olarak 7 tane çakra merkezi bulunmaktadır. Bunlardan birincisi olan kök çakra omurilik tabanında kuyruk sokumu hizasındadır. Kök çakra sizin bedeninizle, kendinizle, yaşam enerjinizle ve aile ilişkilerinizle alakalıdır. Kök çakranın fazla ya da eksik çalıştığı durumlarda yaşam enerjinizin düştüğünü, hayatta hiçbir şeyden keyif ve tat alamadığınızı, motivasyon kayıplarınızın olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Bu şekilde güvensizlik, kuşku, panik, korku gibi duygularda yükselmeler olabilir. Kendinizi hiçbir yere ait hissedemiyor olabilirsiniz. Kararsızlık ve güvensizlik duygularınızda artışlar yaşanıyor olabilir. Kemik ve dişler gibi vücudunuzun sert dokularında bazı tahribatlar yaşıyor olabilirsiniz. Mesane, üreme organlarında bazı durumlar yaşanıyor olabilir. Kanla ilgili bazı değerlerinizde sıkıntılar çıkmış olabilir. Kilolu olma ya da aşırı zayıf olma haliniz tam da bu durumla alakalı olabilir. Aile bireylerinizle aşırı bağımlı ilişkiler yaşıyor ya da tamamen kopuk halde yaşıyor olabilirsiniz. Peki bu kök çakrayı dengelemek için neler yapmalı? Nefes egzersizleriyle, meditasyon ve imgeleme çalışmalarıyla bu alana destek olabilirsiniz. Ayrıca kök çakranın rengi kırmızıdır. Kırmızı besinlerle kök çakranızı besleyerek daha faydalı bir şekilde aktive edebilirsiniz. Kök çakranın kokularla yakından bir bağlantısı vardır. Güzel kokularla, çiçek kokularıyla, tütsü kokularıyla kök çakranıza destek olabilirsiniz. Kokular konusunda daha detaylı bilgi almak için Rose Miracle sayfasını inceleyebilirsiniz. Herkese sevgiler, hoşça kalın.